Evet arkadaşlar, ilk YouTube videomu yayınlamaya karar verdim. Araştırdığım konu üzerinde YouTube'da video olmadığını gördüm. Bu yüzden ilk videoyu ben yayınlayayım dedim. Bu Pioneer marka teyplerin ekranın iç kısmının tozlanmasından dolayı gündüzleri görüşte zorluklar yaşandığını fark ettim ve bu konudan rahatsız oldum. Bunun çözümünü kendim bulmaya karar verdim. Bunu sökebilmemiz için ince uçlu bir tornavidaya ihtiyacımız var. Şöyle müsaadenizle başlıyorum. Vidalarımız kaybolmasın. Arkadan da kuşumuz konuşuyor. Bu vidaları çıkardıktan sonra ben bir e, şuradan ayırmak için maket bıçağı kullanacağım. Ve bir tane tornavida. Biraz da inşallah el becerisiyle şuradan bastırıp şuradan, evet, ayırdık. Kalanlarını tırnağımız yardımıyla ayırabiliriz. Böyle açılıyor. Şuradan tutmayı tercih ettim ama biraz şöyle şu elektronik devrelerin olduğu kısma dokunmazsak daha iyi olur diye düşünüyorum. Bunu çevirebiliriz. Ekran kısmı gördüğünüz gibi temiz. Şu karşı kısımdaki tozları çizmeyecek bir bez yardımıyla temizliyoruz. Köşelerinde dahil. Şöyle. Benim şimdi yanımda olmadığından dolayı şuraları da aslında diş fırçasıyla temizlenebilir. Şöyle önünden silip ışıkla da test edersek ne kadar temiz olduğunu görebiliriz. Bunları takarken dikkat etmeniz gereken şurada ekranı çıkarmaya yarayan mekanizmalı yaylı bir parça var. Onu düşürmemeye dikkat edin. Şöyle. Aynı şekilde evet böyle düşüyor. Şurada tuş var. Şurada şöyle tutup gösterirsek Şöyle. Şimdi temizlemek aslında bu kadar basit. Şunu yerleştirebiliriz. Şu parçayı şöyle düzelterek, düzeltemeyerek, ha, düzeldi. Tekrar çıkarttığımız parçayı yerine yerleştiriyoruz. Zaten uygun şekilde yerleştirdiysek damakları oturacaktır. Evet. Şimdi çıkardığımız vidaları takıyoruz. Evet, vidayı kaybetmeyelim dedik. Buradaymış. Şöyle sıkıştırdık. Evet. Oldu. Ön yüzünü silelim. Şöyle ince ucuzluk bir pasta yapmayı düşündüm. Şöyle az miktarda pasta. Bu kadar pastayla araba yapıyorlar ama ben bir ekranı değerlendirebiliriz. Şöyle biraz fazla olmuş. O yüzden çeviriyoruz. Ekranımızın son hali bu şekilde arkadaşlar. Üzerinde yapacak olduğunuz pasta işlemi ne kadar uzun sürerse, ne kadar sabırlıysanız o kadar iyi sonuçlar elde edersiniz. Videoyu kısa tutmak adına artık burada kapatıyorum. Sizin de önerdiğiniz temizleme yöntemleri varsa bunları da yorumlarda belirtebilirsiniz. Dilimin döndüğü kadar ilk videom olduğu için bir şeyler anlatmaya çalıştım. Çekmemi istediğiniz videolar olursa onları yorum kısmında beklerim. Yorumlarda birbirinize yardımcı olmanızı öneririm. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir de ne diyorlardı? Abone olursanız sevinirim.